Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün X G'den Shooting Star'ın Band Live Concert It's Live videosunu izleyeceğiz. Dilerseniz direkt geçelim, izleyelim. Shooting Star zaten mükemmeldi. Bakalım canlıda nasıllar. Daha fazla X G hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go.
안녕하세요. 안녕하세요.
Çok tatlılar.
Hi everyone.
Hmm. Çok tatlılar.
Wow.
Wow.
네, 인사드리겠습니다. Hi everyone.
We are X G.
X G.
엑스지입니다. 오늘은 It's Live에서 라이브를 할 수 있어서 너무너무 영광인데요.
저희 세 번째 싱글 Shooting Star를 여러분들께 선보일 수 있다는 게 너무나 기쁘고 설렙니다.
It's a song we believe grabs beyond your imagination and shows X G's true colors, so we hope you all enjoy it.
Okay.
今日は特別に バンドバ ージョンで 披露することになりました。
Mayara'nın İngiliz çok iyi ya.
いつもと違ったエックスジーをお楽しみいただけると思います。
Oh, yeah.
Shooting Star 많이 들어주시고 엑스지도 많이 사랑해주세요.
Alphas, thank you so much for always supporting us.
Yeah.
여러분들과 함께 재미있는 시간을 보내고 싶은데 준비되셨을까요?
Yeah! Let's go!
Let's go.
Let's get it.
Bakalım. Kızlar çok güzel bu arada. <clears throat> More than K-pop. Yes. Let's go.
Yeah. Uh-uh.
Ooh.
Yeah. X G.
Uh, everything I do, I do it A one. Flawless, looking going same. Pins and money on.
Ooh, beat'i beğendim bu arada. Güzel bir şey vermişler. Elektro gitar kullanarak galiba sanırım. Bayağı hoşuma gitti.
Everything I do, I do it A one. Flawless, looking going same. Pins and money on right.
Aynen.
Always looking fresh, got the green in my diet. Head to my toes, shining like canary diamond. Bling bling. We them cool kids, nothing to Going stupid sauce, drip drip.
Ooh. Oho. Koko'nun havası. My bias. Çok iyi değil mi ya? Bayıldım ya.
We them cool kids, nothing to Going stupid sauce, drip dripping.
Uf.
We a movement, never losing, making moves stay poppin'.
Give my all, will it pay off? Working overtime, no days off. Shooting stars in the sky.
Uf. Chisa.
All the shooting stars in the dark.
Ooh.
Take it off on the ground, it's amazing.
Ah.
So out of this world, I'm in space now.
My bias.
I'm going up.
Tişörtüne bayıldım bu arada.
Heading to the stars, gonna tread it out for another life now. Yeah, we're
Hey.
Shining, shining, shining for sure.
Hey. Ooh.
Ooh, I am looking so lavish. Ooh, I put it work like it's a habit.
It's a big move. Every day's like a dream, making big moves. Yeah, we do it for our team.
Ooh, I am looking so lavish.
Oh.
Ooh,
Ooh, yeah, I bet you can imagine.
Ooh. Bayağı iyiler. Bayağı iyiler. Vokalleri falan olsun. Bomba gibiler yani. Yani C D'de nasıl çıkıyorsa canlıda o şekilde. Hiçbir şekilde yok pardon. Hani klipte nasıl çıkıyorsa, M V'de nasıl çıkıyorsa. Sesler düpedüz aynı yani. Hatta daha iyi diyebilirim.
Cause we couldn't suit and booted just for fun, huh? You couldn't run up on me, I'm too out of this world. I got the spaceship jumping ready for my line.
Three, two, one. I don't care for my bread, I'm just going down.
Ooh.
I ain't tryna fire shots, but they doing none.
Ooh.
I know they watching me.
Hey.
I'm gonna wanna be. Nobody touching me. I got this energy.
Baby, I give my all, will it pay off?
Hey.
Working overtime, no days off.
Fuh, sese bak.
Only shooting stars in the dark. Yeah. Only shooting stars in the dark.
İyi.
Take it off from the ground, it's amazing.
Ay.
So out of this world, I'm
Sese bak. <laughs> Aa, çıldırıyorum.
space now I'm going up. Heading to the stars, putting treading up for another life now.
Çene.
Yeah, we riding and riding and riding on love.
Oo, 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 oo.
So shining, shining, shining for sure. Ooh, I am looking so
Oo. Vay, bayağı koptular ha. Oldukları yerde böyle güzel dans ediyorlar yani, hoşuma gitti.
shining, shining, shining for sure.
Aynen.
Ooh, I am looking so lavish.
Maya'nın eteğine bayıldım bu arada. Çok klas durmuyor mu?
Ooh, I put in work like it's a habit. It's a big move. Every day is like a dream, make a big move.
Big move.
Yeah, we do it for a team. Ooh, I am looking so
Wow, Kokana'nın vokal soru işareti.
big move. Yeah, we do it for a team. Ooh, I am looking so lavish.
Şaka mı bu?
Ooh, I am bet you can't imagine.
Oğlum nasıl bir ace lan bu? Wow.
Oh, you're rocking with a dream team. Call me strapping when we hit the scene.
Cidden çok güzel duruyor. Cildi vesaire falan.
Oh, you're rocking with a dream team.
Müthiş kadın ya.
We're shooting from another galaxy.
Ay.
Yeah, you know we take it all the way.
Puh.
Lights and camera action is
E, merak ettim, yere geliyoruz şimdi.
Don't get it twisted, this ain't child's play. Just know that X G. Yeah, we're riding and riding and riding on up.
Puh.
Shining and shining and shining for sure.
Okey ya.
Ooh, I am looking so lavish. Ooh, I put it work like it's a habit.
<laughs> Yürü ya. En sevdiğim yer burasıydı bu arada. Uf. Ne çıktı vokale ya.
So lavish. Ooh, I put it work like it's a habit.
Big move. Every day is like a dream, make a big move. As a shake on the team.
Ooh, I am looking so lavish. Ooh, yeah, bet you can imagine.
İyi, iyi.
Thank you so much.
Niye çok önceden bitti be?
많이 사랑해주세요.
Ha, sohbet muhabbet dönecek galiba. Oo, Türkçe de varmış lan direkt. Pardon. What?
저희가 처음으로 밴드랑 같이 하는데
네.
네, 맞아요.
진짜 여기서 실제로 들으니까 감동 받았어요.
Helal olsun. Gerçi başlığı Türkçe. Bendeki de soru yani.
감동.
소름 돋았어요.
Yani yarısı en azından.
주목 포인트는 있어요? 음... Just know that it's you. 오!
맞아요.
정말 네, 신났어요.
응.
네, 부르면서 진짜 신나서 춤출 때랑 좀 다른 느낌
Çok tatlı.
음.
음. 음. 하니까 많이 기대해 주세요.
기대해 주세요.
Hey.
It's Live 저희 엑스지 It's Live 많이 많이 봐주세요.
Hey. Okay girls. Hey. Çok tatlılar. Wow. Çok tatlılar. Değil mi be? Tüh, gitti be. Sağlık olsun diyelim abi. Yapacak bir şey yok. Bayağı keyifliydi ya. Kadınlar vallahi bu işten yapıyorlar yani kızlar. İlk defa böyle full canlı performans izledik. It's Live'da sanırım böyle olması lazım. Normalde canlı seslerini falan az çok duyuyoruz sağda solda böyle. Yani X G'nin şirketi bunu şey yapmıyor hani göz ardı etmiyor yani göstermemezlik yapmıyor da burada full böyle canlı görmemiz muazzamdı bu arada. Tekrar bayıldım. Ne kadar yetenekli olduklarını bizzat tekrar gösterdiler ya bir daha. Neyse videonun sonuna gelip daha fazla X G hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.